Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bölümden devam ediyoruz Minecraft'a. Evet, en son geceydi.
Aynen.
Devam edelim.
Allah, örümcek geldi, örümcek.
Nerede? Ne ara girdi?
Oğlum, sandıktan kılıcı al sen, sandıktan kılıcı al.
Dur ben
Al, tamam gel.
öldü mü?
Aynen. Gel eşyalarımızı alalım chest'ten.
Arkadaşlar birinci videoda sesim az çıkıyordu. Bu sefer hallettim bu sorunu. İnşallah. Deneme kim vuruyor? Ya
Tamam, öldürdüm, gel. Bugün arkadaşlar madene ineceğiz. Değil mi? İbrahim, öyle mi yapalım?
evet, öyle yapalım.
Tamam.
Bir de evi <laughs> tamamlamadık, çatı falan.
Al şu kılıcı al, attım. O maden
Dur, lazım olan şeyleri alayım da.
crafting table'ı da alayım ben.
Bakalım dışarıda kimler var.
Sen kılıcını aldın değil mi oğlum? Sana demir kılıç verdim ya, onu kullan, o daha iyi.
Aldım, evet, burada zombi üstüme üstüme geliyor gördüğünüz gibi.
Tamam, sen beni takip et, gel.
İçeri gir ya. Niye bu akşam
Oo cadı cadı, Allah cadı.
<laughs> Gir.
<laughs>
Kapıda bekliyor. Kapıyı kapı yap, kapı.
Tamam bekle, var şu chest'te var.
Kırarlar.
Chest'te var.
Tamam, kırabilirler. Böyle vursak işlemez değil mi? İşlemez.
Gel gel, bizim şu küçük kulübeye gel.
Dur bekle. Şu an içeri giren olmaz da. Örümcekten başka.
Öldürürüz onlar kolay. Gel la gel, şunları öldürerek tek atarız.
Diğerleri gelir.
Gelsin oğlum, bu elimdekini kullan bak, benim elimdeki var ya.
Şunun süresi bitseydi ya.
Tamam bak, sabah oluyor, iyi sabah oluyor, yanacak bunlar.
Tamam. Ay git. Orada bekliyorlar bizi. Dur sabah olsun. Çıkalım. Arkadaşlar ilk videoyu 15 dakika yapacaktık. İki geceliğine oynadık. Fakat 32 dakika sürdü. Bu sefer tek gece. Gece olduğunda durduracağız videoyu.
Aynen. Gel inelim biz madene gidelim. Açıyorum. Bir dakika bir dakika, gel gel.
Aç.
Gel gel, kapat orayı, kapat, gel gel. Gel oğlum.
Bir dakika, şunu öldürmeden. Gel. Şey, Creeper.
Oğlum kaç, içeri gel, içeri gel sen.
Şş, dur dur, uzaktan öldüreceğim.
Tamam ben şey yapıyorum, yemek pişiriyorum oğlum, acıkırız şimdi.
Dur. Patlasana. Ya.
Ben yemek pişiriyorum.
Ya dışarı gelsene, hepsi bana saldırıyor.
Bekle geliyorum.
Gel.
Aldım tamam.
Tam Creeper patladı mı? Tamam o kim ya?
Öldürdüm tamam, hadi hadi. Patladı, Creeper'ı da öldürdüm, gel. Gel şu yemekleri alalım şeydeki. Al şunu sen de.
Neredesin?
Bizim evde gel. Aldım ben sana, bekle.
Bende var. Biftek var.
Var mı? Ama çiğ, ben pişirdim.
Sandıktan aldım. Tamam biftek işte sandıktan almıştım. 3 tane. Hadi gel gidelim.
Oğlum pişirdin mi?
Sen sandıktakilerini pişirmedin mi?
Pişirdim bak, tamam şunlar tamam, yürü.
Tamam işte.
Yürü gel.
Hadi gidelim.
Dur bekle, sana şey yapmadık. Kazma yapmadık.
Var kazma. Var da süresi az.
Ya taş kazma olmadan olmaz.
Neyse. Tahta kazma. Tahta.
O şey demir. Bak turuncu şey var.
Meşale. Ha meşale.
Turuncu şeylerden arıyoruz, tamam mı?
Tamam ya.
Siyah değil. Gel, orada zombiler var.
Aha. Astır ya.
Gel gel, arkandayım. Gel, öldürdüm onu, gel. Of gel.
Şu.
Öldürdüm, yürü.
Dur bir dakika.
Oha oka bak, okuna bak. Yürü gel.
Ok kafanda iki tane ok.
<laughs>
Üç tane okla geziyorsun.
Gel buradan kazmaya başladım.
Dur. Alayım elime.
Aha demir buldum.
Buldun mu?
Evet. Onları sen elleme. Sen tahta kılıç alırsan gelmiyor. Aha bir tane daha.
Şey var mı yanında?
Ne?
Çalışma masası.
Ne?
Çalışma masası.
Nasıl? Ha var var, bekle. Crafting table. Al. Taş kazma yapayım mı sana?
Aynen taş kazma yapacağım.
Of çubuk ya. Evden.
Aa, çubuk yok.
Bekle sen burada korun, ben evden alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam git al gel hadi.
Tamam bekle, şurayı kapattım.
Meşale verseydin keşke.
Al.
Karanlıkta kaldık.
Al şurayı. Al. Kapat orayı. Bekle.
Biftek kemik kemiğe koyalım. Ben devam ediyorum buradan kazmaya.
Tamam.
Ama tahta kazma var.
Şey bak, öyle renkli şeyler görürsen onları alma, bana bırak, tamam.
Aynen aynen. Önlerini açacağım tek.
Getiriyorum 64'lük odun.
O Enderman var. Enderman.
Enderman.
Ay.
Hadi gel.
Geliyorum.
Direkt yanıma ışınlan.
He da onu niye düşünemedik? Geldim.
Ya öyle öyle de ışınlan demedik. Ver şey ver.
Al.
At at.
Çubuk yap. Yapayım mı ben?
Ben yaparım, sen devam et kazmaya.
Tamam. Al çubuğu. Attım oraya al. Alt kata iniyorum ben. Kömür var mı ya? Aa demir. Kömür lazım bize.
Bir dakika, balta yaptım ya gidip.
Kömür bulsan siyah şeylerden.
Neyi bulayım?
Siyah şeylerden kömür bulak da meşale yapak.
Dur bekle. Kömür buldum zaten. Bak kömür. Gelsene.
Sen alıp ha ver.
Burada kömür görmüyor musun gözünün önündeki kömürleri?
Ha. Harbi lan. Aha demir.
Aha. Aha gene çıktı.
Aha bir tane daha. Şunu alayım. Aha bir tane daha.
Şey ya, bir dahaki bölümde de koyun arayacağım ben.
Bir dakika.
Sen oradan git. Buradan
Bir dakika lan. Şey yapacağım. Çubuk var mı? Şey nerede lan? Ha. Çubuk ya bir dakika.
çubuk mu? Al.
Ha ver. At benim üstüme doğru.
Bir dakika. Attım.
Ha tamam.
Sen bana ne ara çubuk attın, 14 tane çubuk.
Meşale yere atmıştım. Al meşale verim.
Ver ver yolla.
Merdiven şeklinde yapalım.
Neredesin? Ben arkandan başlıyorum kazmaya. Sen oradan.
Tamam.
Aa dur, yanlış şeyle kazıyorum.
Bir dakika.
Ya.
Bir şey çıkmıyor ya. Tahta balta var mı?
Ney? Var.
Kılıç pardon kazma.
Tahta kazma mı?
Ha.
Var da süresi az. Al.
Yo bekle ben buradan yapayım hemen ya var bende.
Attım.
Yok o tahta değil ya pardon kafam karıştı lan. Oğlum tahtalarım nerede benim? Ha.
Taş kazma var da o da bana lazım.
Yapayım mı sana bir tane daha?
Yok yok.
Yapıyorum oğlum.
Bir şey yok ya, gidelim.
Bir dakika, son kez daha bulak. Ne yapacaktım? Bunu.
Şey,
Ha.
sen maden ara da ben evi tamamlayayım.
Tamam. Aha, demir buldum. Oo, bayağı var. Oha.
Ya.
Yuh.
Öyle. Şu eğilme sanırım. Bakalım. Var mı ki malzeme? 4 ağaç kesmedik hiç.
Niye geldi?
Evet. Bu eve böyle ev olmaz. Böyle saçma bir şey oldu.
Pardon.
Şey, chest'te var mıydı?
Ney?
Neydi? İsmini unuttum. Şu ağaçlar var ya. Ev yapmak için malzeme.
Ha, bende var, gel vereyim. Yanına ışınlanayım mı? Bulacağımı buldum, ben geliyorum.
Olur.
Geldim, gel.
At onları bana.
Bu kadar var. Evde de var azıcık.
Azmış ya. Neyse ben hallederim ben.
Ben demirleri pişiriyorum.
Sen git. O kulübeyi de kır.
Tamam. Şu demirler pişsin. Heh, tamam. 22 tane toplamışız. Bir şey, bugün çapa yapalım mı ya? Şu bahçe ya da zemini mi halledelim?
Vallahi şeyden başlayalım da hangisinden başlayalım?
Bence bugün bayağı bir ağaç keselim de taştan zemini halledelim ya.
Ya şu önündeki şeyleri sevmiyorum hiç ya. Şu mikrofon sorun çıkartıyor da.
Oğlum, odun var mı? Heh. Ben ne yapıyorum ya? Ne yapacaktım? Heh, doğru.
Sen şu an ne yapıyorsun?
Şey yapacağım, demir şey.
Ney?
Balta. Sana da yapayım mı? Hemen ağaç kesersin.
Yap da.
Ya şunu nasıl yapacağım?
Kaç tane şey oldu.
Neredesin?
Odun kesiyor.
Al, al şunu al. Gel arkandayım. Al.
At.
Attım. Bu çok iyi ya.
Odun kes de odunları bana ver.
Tamam.
Altın falan bulamayız değil mi?
Madende falan buluruz ya. Demir altından daha iyi ama.
Akşam olacak. Artık. Artık evi sabah yaparız. Akşam olana kadar şey yapalım.
Tamam. Zemini başka renkten mi yapacaktık biz?
Zemini öyle mi kalsın bilmiyorum.
O bak şu beyaz ağaçlar, aynen beyaz ağaçlardan keselim, başka renk onlar.
Olur.
Tamam, ben onlardan kesiyorum o zaman.
Tamam kes onlardan sen.
Acıkmışım ben.
Benimki acıkmıyor. Başka zaman yanımda yiyecek götürmesem acıkır.
Aynen. Aynen ha, lazım olunca.
Yani hazırlıklı gidince olmuyor. Ah be. Arkadaşlar bu Minecraft şey ne diyecektim?
Ne?
Neyse unuttum.
Bunu da yapalım. Bugün ev biter herhalde ya. Geleyim mi eve? Yeter mi?
Şş, ben şu an ağaç kesiyorum da. Gide
Tamam, ben eve gidiyorum, zemini hallediyorum.
tamam.
Ama eve gidemem, senin yanına geldim.
Lan niye yanıma geliyorsun?
Ev nerede oğlum, ben uzaktayım.
Ev nerede?
Abo kaybolduk mu yoksa? Ha koyun, gel gel, bir sürü koyun var.
Ciddi misin?
Vallahi.
Nerede?
Ha bak ışından yanıma.
Dur geliyorum arkandan koşuyorum da. Yavaş git biraz hayvan.
Oğlum bekle öldüreyim, koyun buldum. Aha bir tek at.
Oo. Bir tane daha onu da öldür. Bir tane yatağımız hazır olsun.
İki tane olmadan sabah olmaz. Aha zombiler geliyor, hemen sabah olsun, gel öldür.
Dur bir koyun öldür.
Gel şurada bir tane daha var. Sen evi bulmaya çalış, ben bulurum.
Başka var mı? Dur. Ev nerede ev?
Oha koyun sürüsü.
Oo bak dur ben zombiler bende.
Yalnız harbiden kaybolduysak bittik ha.
Yo, onu buluruz da. Sen
Şu an bende şey kaç tane yün var? 3 tane yün var.
3 mü? Gel gel, şurada iki tane daha yok, bir taneymiş. Şey var.
Oo, gizli bir yer buldum la. Abo bayağı büyük.
Yün,
Oğlum kaybolduk yoksa Allah.
iki tane yün oldu. Dur. Evi bulalım da bir.
Al işte.
Havaya mı uçtu ev ya? Şey, sen neredesin? Dur.
Oğlum ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Burada değişik çiçekler var.
Yaratıklar da çıkmış.
Oha.
Ya bir çık önümden. Allah Allah. Dur galiba yok, burası da değil. Allah Allah. Evimizi of, oraya gidilmez.
Oğlum, ben şey yapacağım ya. Game modu alacağım.
Kastı.
Uçayım mı? Yapayım mı onu?
Dur bir dakika, buluruz. Of ya.
Başka çare yok oğlum ya.
Ya öyle yap öyle yap. Tüm yaratıklar çıkmış, öleceğim.
Tamam. Sen de öyle yaz. Game mode 1 yaz, ölmezsin.
Yok yok, sen bul da eve. Ben ışınlanırım yanına. Hadi seni bekliyorum. Zombiler saldırıyor hadi.
Oğlum arıyorum. Aa seni gördüm la, ben senin yanına gelmişim.
Gördüm. Ya evi nasıl kaybettik?
Oğlum bu ne ya? Aa buldum gel, buldum gel.
Buldun mu? Şey, ha tamam, burada bitirelim videoyu.
Bir dakika bir dakika. O, yeter mi sence?
19 dakika oldu.
Tamam o zaman yeter aynen.
Arkadaşlar ikinci bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Üçüncü bölümü bekleyin.